Duelist Kuzenler kanalına.
Duelist Kuzenler kanalına geldiniz arkadaşlar.
Lan A'yı fazla söyledim.
Bugün sizlerle mal mal hareketler yapacağız işte. Yanlış duymadınız, evet, mal mal hareketler yapacağız. Şimdi başlayacağız, evet.
<laughs> Lanet olası oyuna başlıyoruz.
Evet, silahımızı seçelim.
Ben her zamanki gibi Spiderman silahımı seçeceğim.
Oo! Yeni bir şey gelmiş. Plus Plus mı Guns böyle bir şey gelmiş.
Snack. Snack.
Neyse.
Plus ne oğlum?
Ne plus oğlum? Neyse.
Neyse.
<laughs> Evet. Benim aradığım silah bombe. Al sana bombe.
Oğlum bu niye çıktı lan?
Evet, oyunumuza başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz.
Evet.
Lanet olası siyah beyaz kişi benim şu zenci olan da e, Yiğit.
Evet, evet. Ay, ay, ay.
Oğlum zaten yazdık ya. Yazdık yani.
Neyse, öldüm.
Sormadınız da.
Evet, şimdi bir sıfırdan geri döneceğim kesinlikle.
Neyse.
Oha, adam.
Yiğit'in içinden geçeceğim.
Bay bay kardeşim, aynen. Evet, burada.
Oğlum! Yüzüne osururum ha. <laughs>
Nilaka oğlum. Hadi bay bay iki bir. Evet, kesinlikle doksan dokuz sıfır yeneceğim seni.
Ay.
Hadi bay bay <laughs> gerizekalı.
What the fuck? Oğlum ben niye doy... A Neyse.
üç bir oldu.
Oğlum ne oluyor?
Sıkıntı yok.
Gel lan buraya. Bu sefer seni yeneceğim oğlum.
Lamba. Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Gel lan buraya. Oğlum dublajcı gibi. Oğlum kim böyle bir dublajcı var?
<laughs> Evet, neyse.
Du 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 takla atıyor burada, savaşıyor, bilmem ne yapıyor. Lanet.
Bilmem ne yapmıyoruz kardeşim. Savaş yapıyoruz. Şimdi sana yargı dağıtacağım için. Yani herkes biliyor sana yargı dağıtacağımı.
Ya kardeşim. Sen ilk önce gidip aynı. Oğlum ben mal gibi laf.
O canıma bak.
Hayır, hayır.
Hayır.
Oğlum oğlum oha ya nasıl oğlum?
Oha oğlum. İk Oğlum ikimiz de öldük. Nasıl ben kazandım? Neyse. Beleş puan. Bak, bak bombe. Bak benim elimdeki de bombe.
Vardı.
O da bombe.
Oğlum iki bombe birden geliyor bana. Bıktım artık şu bombelerden lan. Yeter.
Yeter lan yeter.
Ya oğlum. Bu ananı. Bak seni bir vururum böyle.
Ya abi bak canım. O, o, o nasıl ya?
Abi yukarı. Yukarı kaçıyorum, yukarı kaçamıyorum. Hayır, bomba attı gene adam.
Evet, beş bir oldu. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Düşünmüyorum.
Çünkü düşünemezsin. Sende o beyin yoktu. Sigmalık şaka.
Sen de ananı. <laughs> Dostum ben sadece sakin bir adamım ve seni öldürmeye geldim.
Aynen. Burayı görmediniz kardeşim. Neyse neyse tamam, yedi iki olmuş bot. Evet.
Suzan!
Aynen.
An!
Alem bak hayırdır lan.
Evet ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Aynen kardeşim, kesinlikle ölmeyeceğim.
Bak bunu kazanacağım artık ya.
Lan zaten hepsini kazanıyorsun oğlum, ne düşünüyorsun sen burada, bir de benim empati kur benimle oğlum.
Ha bak yedi dört geri dönemezsin.
Oğlum dönerim ben.
Hain düşman al sana bomba.
Paşalar gibi dönerim.
Paşa mı dedin? Bugün paşa döner mi yiyeceğiz?
Hain düşman al sana bomba. Evet.
Evet lanet olsun beta. Şimdi seni öldüreceğim ve az önceki o ses neydi oğlum, sen ayı mısın hayvan mısın neyse, zaten ayı da hayvan ama neyse oğlum neyse. Ee, şimdi boş boş konuşmayı bırakıyorum artık. Ee, neyse oğlum ben ne yapıyorum? Hayır öleme, hayır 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 hayır. Hayır yapma, hayır hayır hayır.
Evet. Oscar ödülü veriyor Umut Bey'e ama boş.
Ready go.